Sevgili dostlar, tekrardan merhaba. Şöyle bir notla başlıyoruz. Bakın, iyi bakın. O bir Pekines cins diye ta Kırklareli'nden alınmış. Heves bitmiş olmalı ki bakımsız, perişan, terk edilmiş insanoğlu başka canlıların hayal kırıklığı ve dünyanın başına gelen en tehlikeli canlı değilse nedir? Nedense sakin ve uyumlu kızım bir kucak eşya gibi kucaklanarak barınakta buluvermiş kendini. O anda iyi ki barınaktaydım. Adam bir de dalga geçer gibi sosyetik köpek getirdim size diyor barınağın kapısında. Orada öğrendim adının Şila olduğunu. Sizlerden ricam eften püften sebepleri olmayan Şila'nın dilinden anlayacak, tecrübe sahibi bir hayvansever dostumuzu arıyorum. Bu güzelliği sahiplenirse mutlu olacağım. Yer Balıkesir. İrtibat numarası sıfır beş yüz yedi üç yüz doksan dokuz kırk üç seksen. Uygun saatlerde aranması rica edilmiş. Sevgili dostlar, bu güzelliğe paylaşım, e, yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenip, e, paylaşır ve arkadaş çevrenize ve dostlarınıza kanalımızı önerirseniz mutluluk duyarım. Hepinize keyifli bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle iyi günler.